Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde e, sosyal paylaşım sitelerinde oldukça popüler olan arkadaşlık sistemini, yani arkadaş ekleme sistemini öğreneceğiz. Facebook'taki gibi, e, YouTube'daki gibi birçok e, sitede, e, popüler sitede, sosyal paylaşım sitelerinde olan bir sistemi öğreneceğiz. Peki e, bunu öğrenirken e, ardında, yani bunu öğrenirken başka neler öğreneceğiz ve bunun mantığını e, nasıl öğreneceğiz? Asıl sorular bunlar arkadaşlar. Öncelikle P H P array sistemini bilmeniz gerekiyor. E, bu script'i, bu mantığı öğrenebilmeniz için. P H P array sisteminde zaten ben e, kodlarken size anlatacağım. Ondan sonra jQuery'nin Ajax fonksiyonunu öğreneceğiz. Yani biraz jQuery, JavaScript öğreneceğiz arkadaşlar. E, JavaScript'in mantığını öğreneceksiniz bu dersle birlikte. Peki bunları nasıl yapacağız? P H P, MySQL yeterli mi? E, asıl mantığı neler bunlar? E, şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi üye birimiz olacak ve üye ikimiz olacak. Üye birimiz ve üye ikimiz olacak. E, birinci üye, ikinci üye bildiğiniz gibi arkadaşlık e, isteği gönderiyor. Peki bunları nasıl ayırt edeceğiz arkadaşlar? Bunları e, yeni bir veri tabanı kuracağız arkadaşlar. Yeni bir veri tabanı e, oluşturacağız. Yeni bir tab, pardon, yeni bir tablo oluşturacağız. Yeni bir tablo. Bu tabloda array'lerimiz olacak. Yani rakamlarımız olacak. Mesela benim I D'm on diyelim. E, üye I D'm on. Bu arkadaşınki on iki mesela. Üye I D'si on iki. E, onda e, benim buna gönderdiğim arkadaşlık isteğinde array sayısı mesela diyelim şurada kırk sekiz. kırk sekiz olarak e, veri tabanımızda saklı kalacak. Biz artık onları işleyeceğiz mesela. E, bu kişi bu kişiye arkadaşlık isteği gönder, e, gönderebilir. E, bun, bunların ayarlarını yapmamız gerekiyor. E, şu an e, giriş yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir kodlama yapmayacağız bu derste. E, bu ders biraz karmaşık olduğu için e, derse başlamadan önce kafanızda e, o kodların tablosu, e, kodların resmini e, oluşmasını istiyorum. Yani nasıl bir şey yapacağımızın, nasıl bir çalışma yapacağımızın e, bir ön e, izlemesi diyelim, bir ön izlemesinin zihninizde oluşmasını istiyorum. Şimdi e, ne dedik en son? E, array'lerden bahsediyorduk. Aynı zamanda e, arkadaşlık array'ini düzenlemek için üyelerim tablosuna yeni bir satır ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini gerçekleştireceğiz. E, oldukça basit olacak arkadaşlar. Öyle zor bir şey yok. Biraz JavaScript öğreneceğiz. P H P ve array öğreneceğiz.
E, sizlere oldukça faydalı olacak. E, dediğim gibi arkadaşlar, Facebook sistemlerinde nasıl? E, ben e, şu da var arkadaşlar, bir kullanıcı, yani ben kendime arkadaşlık isteği göndermemem lazım. Yani ben kendi sayfama, profilime girdiğimde öyle bir şey yazmaması gerekiyor. Aynı zamanda e, siteye giriş yapmamış kişilerin de bu sistemi görmemesi lazım. Yani e, benim profilime girdiği zaman benim, e, bana arkadaş ekle butonu gözükmemesi gerekiyor. Bunların hepsini düşünmemiz gerekiyor kodlamadan önce. Öncelikle e, zihnimizde e, ya da kağıt üzerinde bunların hepsini düşünmemiz gerekiyor. E, yani iki kişi olacak burada. Siteye üye olmuş iki kişi birbirine arkadaşlık isteği gönderebilecek. E, aynı kişi kendine kaç tane sorunumuz var şu an? üç tane. Birinci sorun ne? Birincisi, üye olmayan kişi bu sistemi görmeyecek. Yani arkadaşlık ekle butonunu görmeyecek. İkincisi, e, kullanıcı kendini arkadaş olarak ekleme e, butonunu görmeyecek. Yani kendini e, kendi profiline girdiğinde arkadaş ekleyi görmeyecek. E, söyledik. Üçüncü problemimiz de arkadaşlar, e, arkadaş olarak ekle giriş yapmadıysa kullanıcı dedik. Üçüncüsü de arkadaşlar oldukça basit. E, ne olacak? Birinci kullanıcı ikinci kullanıcının, ikinci, ikinci üyenin, yani birinci üye ikinci üyenin e, sayfasına girdiğinde üye zaten girişini de yapmış online. E, online olmasına gerekiyor. Yani giriş ol, girişini yapmış, login olmuş sitede şu anda. İkinci üyenin profiline girdiğinde eğer arkadaşı değilse arkadaşlık isteği gönderebilecek. Zaten arkadaşıysa arkadaşlık isteği, e, arkadaş ekle butonu gözükmemesi lazım. Aynı zamanda özel mesaj sistemini de e, öğreneceğiz arkadaşlar. Özel mesaj gönderme sistemini de öğreneceğiz. Böylelikle e, ufak bir giriş yapmış olduk arkadaşlar. Kafanızda mantığı oluşsun istedim. E, bir sonraki dersimizde kodlamaya başlayacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Bizi takip etmeye devam.